Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Son dönemlerde bakıyorum videolara, genelde herkes evinde işte turşusunu kuruyor, işte taranasını yapıyor, salça yapanlar var. Böyle durumlar arttı. Hem biliyorsunuz sebzelere, meyvelere de zam geldi. Bunun için artık biz de kendi evimizde hem doğal hem nasıl yapıldığını biliyoruz, daha sağlıklı oluyor. Bunları yapmaya çalışıyoruz. Bugünkü videomuzda da elmalarımız var. Çok basit yaparsınız. Evde sirke nasıl yapabiliriz? Elma sirkesi. Onu anlatacağım. Zaten çoğu insan günlük elmasını yiyor. Sadece kabuklarını ve orta kısmını alarak ben şöyle küçük şişede yapacağım başlangıç olarak size göstermek için, ama normalde daha çok kullanıyorsanız böyle bakın, daha önceden yaptığım var. Biraz bekliyor. beş litrelik şişede yapıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hem ne olduğu belli, kendiniz yaptığınız için daha sağlıklı, organik olabiliyor. Şimdi hemen işleme başlayalım. Eldivenlerimizi taktık, işleme hazırız. Ama tabii ondan önce size hatırlatmak istediğim bir konu var. Bize destek olmak için lütfen videolara beğeni atın. İstediğiniz soru varsa veya bizimle paylaşmak istediğiniz bir bilgi varsa yorum kısmına mutlaka ekleyin. Ve son olarak da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek verin ki biz de daha fazla video çekelim. Bu bizi teşvik etsin. Daha hızlı bir şekilde büyüyelim. Şimdi hemen işleme geçiyoruz. Şimdi soymadan önce de şöyle bir bilgi vereyim. Bunlarda çok fazla parafin kullanılıyor. Kurtlanma, böceklenme olmasın diye. Onu da şöyle tırnağınızla hafif üstünü yaparsanız böyle elinize mum gibi bir şey gelir. E, çok zehirli bir maddedir. Onun da hani açıklamasını istiyorsanız, nedir bu parafin diyorsanız videonun sonuna e, ekleyeceğim. Oradan izleyip bilgi edinebilirsiniz. Şimdi başlıyorum işlemlere. Bir tane de kendimiz yiyelim. Bunu her gün bir tane elma yiyerek de beş litreliğe tek tek doldurabilirsiniz. Yani hepsi bir anda değil ama bekleye bekleye zamanla yapabilirsiniz. Şimdi bundan sonraki işlem, pet şişemin içine kabuklarını ve orta kısmını dolduracağım. Ondan sonra önemli nokta çeşme suyu değil içinde, çünkü klor var. Biz bunu normalde yemeklerde, ondan sonra bitkiler için kullanıyoruz genelde, sirkeli karışımlar da yapabiliyoruz. Veya dezenfektan olarak kullanıyoruz yiyeceklerde. Onun için içme suyu olacak mutlaka, klorlu çeşme suyu olmayacak. İçme suyumuzu koyacağız. Kabuklarımız olacak ve mayalanması için de bir kaşık, yani bu pet şişe için bir kaşık, beş litrelik için İçinde bir çay bardağı kadar elma sirkesi ekleyeceğiz ilk başta. Zaten sonra yaptıktan sonra kendi elma sirkenizi maya olarak devamlı kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Şimdi hemen doldurmaya başlayalım. Şimdi dediğim gibi bir kaşık kadar elma sirkesi koyuyorum mayalandırmak için. Sonra da içme suyumu ilave ediyorum. Şöyle birazcık çalkalıyorum ki o kattığımız sirke homojen olarak bir dağılım göstersin. Şimdi bundan sonra bu içeride bir reaksiyon olacağı için şişme yap- yapabilir. Onun için kapaklarına iki üç tane delik açacağız ve üç hafta kadar bekleyecek. Ondan sonra süzüp göreceksiniz harika bir elma sirkemizi yapmış olacağız. Cidden harika, organik, kendi elinizde ve hani çok uğraştırmayan bir şey. Kolaylıkla evinizde yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Mutlaka yapın. Yani elma yedikçe kabuğunu soyun, çöpe atmayın. Bir pet şişede, beş litrelik şişede biriktirin, suyunu hazırlayıp üstüne sürekli ekleyin. Bu kadar basit. Videomuz bu kadar. Beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.